Bir zamanların küçük bir balıkçı köyü olan paha biçilmez Bebek ilçesini geziyoruz. Bebek'in en ünlü özelliklerinden biri boğazın serin sularıyla çevrili olması ve bu uzun ve geniş sahil şeridinde banklarda oturarak eşsiz güzellikteki boğaz manzarasını seyredebilir, yat ve tekneleri izleyebilirsiniz. Yine bu geniş sahilde yürüyüş yapabilir ve formda kalmak için bisiklet de sürebilirsiniz. Tabi isterseniz balık da avlayabilirsiniz. Hemen arkamız Rumeli Hisarı, Aşiyan Müzesi ve Aşiyan Mezarlığı bulunuyor. Aşiyan Müzesi Tevfik Fikret'in balmumundan heykeli ve eşyaları, yine o dönemki edebiyata ait eserler bulunuyor. Aşiyan Müzesi Tevfik Fikret'in kendi mimarlığı yaptığı bir bina. Aşiyan Mezarlığı da İstanbul'un en zengin, en pahalı mezarları. Her türlü dine ait kişilerin, sanatçıların, ünlülerin yattığı bir kabristan. Ahmet Hamdi Tanpınar gibi, Abidin Dino gibi, Attila İlhan gibi, hatta Aşk-ı Memnun'un Bihter Ziyagil'i bile bu kabristanda yatıyor. 33 kilometre uzunluğundaki boğazda çok ufak binaları saymazsak 366 tanesi tarihi olmak üzere 6 tane yalı bulunuyor. Bunlardan birkaç tanesi de Bebek'te. Bebek kadar güzel olan bu Bebek semtinin ismi de Fatih Sultan Mehmet döneminden geliyor. O zaman buranın yönetimi Bölükbaşı Mustafa Çelebi'ye verilmiş. Çelebi'nin de lakabı Bebek Yüzlü Çelebi olması sebebiyle bu semtin adı Bebek olarak kalmıştır.
Bebek semti Küçük Bebek ve Büyük Bebek diye ikiye ayrılıyor. Şu an Küçük Bebek semtine giriyoruz. Bu prestijli semtimiz 1850'lerden sonra vapur seferlerinin artmasıyla ve tramvay seferlerinin konulmasıyla hızla yalıların ve konakların artmasına sebep olmuş. Bu yamaçlar hep dolmuş. Şu an Küçük Bebek'ten Büyük Bebek'e doğru yürüyoruz. Çok sayıda iş yeri, kafe, restoran var. Ara sokaklar da oldukça hareketli.
Ne yapıyorsun abla?
Evet. Güzel bir dondurmacı.
Bayramda çalışıyor musun?
Geçen sene işte.
Badem ezmesini duymuşsunuzdur. Asıl adresi karşımızda. Tarihi 100 yıl öncesine giden ve el emeğiyle yapılan bebek ezmesi burada.
3 kere devamsızlık hakkım vardı toplantılara. 3 kere de vekil gönderebiliyorsun. Kendi şirketinden seni temsilen birini yolluyor.
Merhaba. Bebeği çekiyorum da bir tane ezmenizi görebilir miyiz? Bir de kilosu ne kadar acaba?
Tabaklarda da var vitrinde.
Ha, tamam. Şöyle bir göstereyim. Bir de şöyle.
2600 efendim.
2600 lira. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Buraya yolunuz düşerse mutlaka tatmanızı isterim. Hemen karşımızda Bebek Parkı.
Karşıya geçtik şükür. Karşı yamaçın arkasında Boğaziçi Üniversitesi bulunuyor. Hemen karşımızda Humayun Abad Camii 1912 yılında Mimar Kemalettin tarafından yapıldı. Biliyorsunuz Mimar Kemalettin Bey 20 Türk lirasının arkasında resmi olan bir mimar. Yine burada eskilerden kalma 1830'lardan gelen Ayios Haralambos Kilisesi var.
Yani eğer şey yapmadıysa, şöyle el altından müdahale etmediyse o da tutmadı aslında.
Fuzuli'nin heykeli de bulunuyor burada.
Fuzuli 1500'lü yıllarda yaşamış.
Fuzuli was one of the poets of Divan literature. He lived in the 1500s. His original
Şu an karşımızda Mısır Konsolosluğu'nun bulunduğu Emine Valide Paşa Yalısı bulunuyor. Osmanlı'da ilk paşa unvanını kazanan Emine Hanım'mış. Ve bu yalıyı Mısır'a hediye ediyor. Oldukça büyük ve gösterişli bir yalı. Yine Yılanlı Yalı da Bebek'te bulunuyor. İstanbul'umuzun güzel ve seçkin semtlerine zaman ayırıp Balat olsun, Sarıyer olsun, Ortaköy olsun, bütün semtlerimize bir zaman ayırıp gezmekte fayda var. İstanbul'da oturup da bu güzel semtlerimizi hiç görmemek olmaz. Çok değişik damak tadları, çok değişik tarihi binalar görebilirsiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Bebek'ten sevgiler, saygılar. Abone olmayı da unutmayın. Buradan da motorlar kalkıyor. Ortaköy, Beşiktaş, Eminönü. Yine Aşiyan'dan Üsküdar'a sürekli seferler var. Hoşça kalın.